Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün çorba yapacağız. Domates çorbası yapacağız. Şöyle kış günü sıcak sıcak içelim. Şimdi ben biraz yağımı döküyorum buraya. Böyle benim yarım kiloluk kavanozlara koyduğum yazdan bahçemden koyduğum domateslerim vardı. Böyle 2-3 kaşık da un koydum. Yağ kızmadan attım çünkü neden? Yağ kızdı mı un da yanıyor. Yağ döker dökmez hemen arkasından unumuzu ilave edin içine. Ben şu konservemi açayım. Yazın koştur koştur yaptıysak da şimdi rahat olur. Şöyle unumu biraz kavurayım da. Buna baharat olarak bir tane nane atacağım. Başka bir şey atmayacağım. Yani sizler severseniz atın. Ama buna tek nane yakışıyor. Nanemi de attım böyle. Görüyorsunuzdur inşallah. Şimdi birazcık salça atayım ben buna. Böyle kaşığın ucuyla. Unum, nanem, salçam şöyle bir kavrulsun. Ardından da böyle bir domatesimi dökeceğim. Çeşmemden biraz sıcak su alayım. Bir bakayım az gelirse bir daha alıp dökeceğim.
Bir kavanoz daha su alayım. Öğlen ezanımız da okunuyor. Ha, tamam. Bu telinden şunu sürekli karıştırayım da hiç topak topak olmasın. Bir de tuzuna baksam ya. Şurada kaşık var mı ki? Oraya da geçip sizlerin önünü kapatmak istemedim. Az bir şey de tuz atayım. Bu böyle bir pişsin, karıştırayım. Benim çorbam kaynamaya başladı. Şöyle üzerine biriken köpüklerini alayım. Bayağıdır karıştırıyorum, kaynadı. Üzerine şöyle bir köpüğü birikiyor, onu alın. Yani karıştırdıkça zaten köpük oluyor. Domatesli olduğuna. Şöyle bir iki dakika daha kaynasın. Blender'dan çekeceğim. Zaten hani çekik de. Yazdan ben domateslerimi böyle blenderda çektim, kaynattım, kavanozladıydım. Yine de şöyle bir çorba pişince bir yapıvereyim, güzel olsun. Çorbamın altını kapattım. Şuraya alayım da. Şu tarafa geçecektim ama hani sizlerin görüntüsünü kapatmayayım diye geçmedim.
Şimdi şöyle daha güzel oldu. Bizlere afiyet olsun. Hadi birlikte bir de salata yapalım. Çorbanın yanında güzel olur. Ben çorba işlemine başlamadan önce böyle salatalık malzemelerimi de yıkamıştım. Burada 2-3 tane marulum var. Havucu çekmeye hazırladıydım rendeyi. Şimdi tahtayı da çıkartacağım. Kara lahana var, onu doğrayacağım. Şurada yıkamış olduğum salatalık malzemelerimi sizlere göstereyim. Böyle yıkadım, hani bezin üstüne koyuverdim. Süzgece de almaya üşendim, hemen yapacağım için. Ben bu salatalıklarımı bir doğrayayım. Ben böyle salatalıklarımı niye doğradım. Bir de havuçlarımı çekeyim. Biraz herhalde fazla yıkamıştım havuçlarımı. Onlar da Selim Yaşar gelince yesin artık.
Bir arada havucu kavuracağım. Bunu kavurup yoğurtluyorlarmış. Ben daha hiç denemedim. Aranızda yapanlar varsa bana yorumlarıma yazsınlar. Böyle yine rendeden çekiyorlarmış galiba. Biraz da yağ döküyorlarmış tabii. Öyle kavuruyormuş. Üzerine de sarımsaklı yoğurt yapıyorlarmış. Yeter. Şu iki üçü de şurada tabakta dursun. Selim geldiği zaman yiyelim. Bir de domates doğrayayım. Aslında ben kış sebzesinden yana değilim. Hiç de sevmem ama hani eşim almış. Çocuklarım için alıp getiriyor. Hiç tadı tuzu yok. Aynı saman gibi domatesliyim. Az bir şey de içine kara lahanam var. Onu doğrayayım. Bunu eşim çok güzel doğrar, incecik. Ben eşim kadar doğrayamam. Yani yaparım ama onun kadar ince yapamam. Yine de elimden geldiği kadar ince yapmaya çalışıyor. Hı. Bu da bu kadar yeterli.
Salatamızı da yaptık. Ben sizleri oraya aldım. Salatamı da yaptım. Böyle salatayla da işim bitti. Çorbam da hazır. Şimdi ben dün kuru fasulye yapmıştım. Onda tabi akşam yedik. Az bir şey fasulye yemeğim kaldı. Anam babam usulü bir de yemek yapalım. Eskiden annem, ebem hep böyle yaparlardı kalan yemekleri değerlendirirlerdi. Kaşık. Şuradan bir kaşık alayım. Böyle kalan az bir şey fasulye yemeğim vardı benim. Bir çay bardağı da bulgur atacağım. Azıcık daha koyayım, tamam. Yağ ile bulgur kavrulsun. Böyle az bir şey bulgur attım. Eskiden bizim annelerimiz yapardı böyle nohut yemeğe kalınca, patates yemeğe kalınca, kuru fasulye yemeğe kalınca hep böyle değerlendirirlerdi. Ben çok seviyorum bu yemeği. Hani sık sık da yaparım böyle. Nohut yemeği pişirdim de kaldı mı hemen azıcık içine bulgur kavururum. Biraz da salça yaparım. Geçen de patates yemeği kalmıştı. Patates yemeğini de böyle yaptım ben. Çoluk çocuk yiyoruz vallahi.
Şimdi ne var da yanına bir çorba yaptım, bir salata yaptım. Daha dolapta çıkacak yoğurt, pekmez, tahin onlar var. Eskiden bunlar mı vardı? Annem yapardı kulağı çingesice. Yani herkes öyleydi. Bir böyle pilav yapardı. Bir de turşu yanına tamam. Oh ne güzel giderdi vallahi. Ben az bir şey de salça koydum içine kaşığın burnuyla bir. Yani şöyle kaşığın ucuyla koysanız yeter. Çok koymayın. Zaten yapacağınız yemek salçalı olduğu için. Ben bu arada ocağımın altını kapattım çünkü her yeri batıracak. Şöyle suyunu bir katayım, ondan sonra açacağım altını. Buradan ebelerimin bir sözünü hatırlatayım. Aklıma o geldi daha yeni. Hani anneannem olsun, babaannem olsun hep öyle dillerdi. Yavrum dene deneye iş olur. Dene de bir kazan aş olur diye. Doğru söylemişler. Dene deneye iş oldu, bir kazan aş oldu. Akşama bir yemek. Tekrar yaktım ben ocağımın altını çünkü böyle sıcaklara soyu dökecek zaman altını kapatın ki hani ocağınız batmasın. Ben öyle yaparım. Ha şimdi bu da pişecek, tamam. Akşam yemeğe kaygısını attım. Zaten da şuraya koyayım. Sonra buzdolabıma koyarım. Şöyle geçsin. Sizlerin hani önünü kapatmamak için. Bu bir pişe dursun. Piştikten sonra görüşelim. Böyle benim yemeğim de pişti. Çorbam oldu. Sizlerle birlikte kalan kuru fasulyeyle pilav yaptık. Bulgur pilavı. Salatam oldu. Orada da az örtük. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Lütfen kanalıma abone olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.